Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hisar Mahallesi'nde Efeler Mahallesi'nin sınırında arkadaşlar dört artı bir tam müstakil bir villa tanıtacağım. Peyzaj alanlarını görüyorsunuz. Çok güzel bir havuzumuz var. Harika bir bahçemiz var. Harika bir kamelya, barbekü alanı, hamam, sauna ve e, oyun alanı ya da sinema odası gibi değerlendirilebilecek bir alanımız mevcut. İçeriye girince göreceksiniz. Harika bir villa arkadaşlar. Lokasyonu çok çok iyi. Fiyatımız yirmi dokuz milyon T L. yirmi dokuz milyon T L şu an güncel fiyatımız arkadaşlar. Full eşyalı. İçeri girince göreceksiniz zaten detayları. Binanın ön tarafından çok güzel bir manzarası var. Havuzu, bahçesi gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Ee, çalışan mimar arkadaş gerçekten çok güzel bir dizayn yapmış. Şöyle burada e, bahçe takımları mevcut. Güneş kırıcıları, her şeyi var binanın. Akıllı konseptle yapılmış arkadaşlar. Klimaları takılı, herhangi bir eksiği yok. Dediğim gibi full eşyalı bir yapı. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Dof Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Şöyle peyzaj alanlarını görüyorsunuz. Akıllı konseptle yapılmış otomatik panjur sistemli bir yapı. Şöyle hemen villamıza doğru yavaş yavaş giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen kapımızı da kapatalım. Şurada detaylardan başlayalım arkadaşlar. Burada hemen ayakkabınızı giymek için bir alan yapılmış. Çok güzel ahşap duvar niş uygulaması yapılmış. Gayet güzel. Hemen salon mutfak bölümüne doğru yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full eşyalı bir şekilde teslim edecek arkadaşlar. Ee, beyaz eşyalar Beko. Mobilyalar da yine birinci sınıf mobilya, kaliteli bir mobilya firmasından döşenmiş. Didim'in bilinen bir mobilya firması. Fiyat yirmi dokuz milyon T L dedik. Şöyle gördüğünüz gibi mutfağımızda hemen çok geniş kullanışlı bir mutfağımız var. Büyük bir yemek masamız mevcut. Hemen zaten az önce gösterdiğim bahçe takımı da mutfağın ön tarafında. Burada da yine beyaz eşyalar komple döşeli, Beko, buzdolabı, ankastresi, e, fırını, bulaşık makinesi. Gördüğünüz gibi spot aydınlatmalar raylı, led aydınlatmalar komple arkadaşlar. Hemen artık standart olan e, alt kattaki yatak odası. Ama gördüğünüz gibi büyük bir yatak odası arkadaşlar. Gayet geniş. Burada kendi bu müteahhitimiz hep böyle özel dolap yaptırıyor odalara özel bir şekilde. Bu kendisi yaptırdı ama mobilyaları satın alıyorlar. Geniş, gayet kullanışlı bir yatak odası. Burada da yine kliması falan her şeyi aktif bir şekilde çalışıyor mevcut. Sıfır takılmış ve burada bir adet de banyo tuvaletimiz var arkadaşlar. Yine Hilton lavabomuz, geniş bir duş kabinimiz, tuvaletimiz.
Şu an bu bölgede çok güzel villalar yapılıyor. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen aşağıya inelim. Hamam, sauna ve artık sinema alanı diyebilirsiniz. Ya da oyun alanı, tercih size bağlı. Yani PlayStation oyun alanı yapabilirsiniz ya da farklı oyun alanı yapabilirsiniz. Burada kurutma makinesi ve çamaşır makinesi hazır. Onun yeri. Şöyle burası da hemen ee, şöyle sauna bölümümüz, özel ahşaplar döşenmiş. Geniş bir hamamımız var arkadaşlar. Hamam bayağı büyük bir alan ayrılmış hamam için. dört kişinin için bir alan bırakılmış yani, ama kalabalık bir aile de çok rahat kullanabilir. Burası da dediğim gibi ister sinema izleme odası yapabilirsiniz, İster oyun alanı yapabilirsiniz, PlayStation alanı. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ama çok güzel bir e, kullanım alanı bırakılmışlar ve çok da güzel burası, serin. Alt kat olduğu için şu an yaz hava şu an otuz beş derece ama burası çok serin. Rahat rahat zaman geçirebileceğiniz bir alan arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut dediğim gibi. Daha detaylı bilgi için, evi görmek için e, randevu alabilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz. Evle ilgili daha detaylı aklınıza takılan bir şeyler olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir tam müstakil bir yapı. Hemen orta kattaki ilk yatak odamıza geldik. <clears throat> İki tane tek kişilik yatak. Burada yine dediğim gibi bu arkadaş hep bunu yapıyor. Şöyle şuradan da gösterebilirsin Doğuş Bey. <coughs> Bu odaya özel komple, çünkü e, direkt ölçüleri tutturmak zor oluyor. Kendisi bunu yapıyor. Bütün odalarda bu şekilde dolaplarımız mevcut. Işıklandırmaya bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Burası e, ana banyo. İki tane evyemiz mevcut. Çok geniş banyo. Gerçekten buraya <laughs> oda gibi büyük bir banyo ve çok geniş bir duş alanı var. Kullanılan malzeme, işçilik gerçekten güzel. Ee, yerden ısıtma mevcut. Onu da atlamayalım. Şöyle burası hemen bu kattaki üçüncü yatak odamız ve genel anlamda dördüncü şey pardon üçüncü yatak odamız doğru. Geniş, kullanışlı yine bu odamızda. Buradan havuz manzaramız var. Birazdan diğer odamızdan e, balkonu göstereceğiz. Oradan da manzaramızı göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen burası da ana yatak odası. Burada ana yatak odasındaki ebeveyn banyosunda e, cam kapı tercih edilmiş. Hilton lavabosu, duş kabini, her şey yerli yerinde arkadaşlar. Şöyle hemen kapısını da kapatalım. Dediğim gibi bütün her yerde bu uygulamayı yapıyor yaptığı binalarda. Şöyle burada da hemen balkonumuz.
Şöyle geniş kullanışlı bir balkonumuz var ve harika bir manzarası var arkadaşlar. Havuz gerçekten çok güzel duruyor. Peyzaj alanları öyle, kamelyası. Yani gerçekten huzur içerisinde tatil yapabileceğiniz bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur. Herkese iyi günler.